Assalamualaikum. Herkese günaydın. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video karşınızdayız. Evet, şimdi biz arabadayız. Nereye gidiyoruz siz? Otobüs. Hastaneye gidiyoruz arkadaşlar.
Adamı gidiyoruz.
Bugün benim randevum var Akeşan'da. Yani bugün on sekiz haftalık artı dört gün tam oradayken yani üçüncü tarama yaptıracağız.
Yapısı ders kurdu.
Çünkü doktor diyor iki hafta sonra gelin.
Doktor sesi Onda
Böyle e, ben de randevu aldım işte.
onda altıydı.
Yani bugün perinatoloji falan yönlendirecek bana.
Onda bir hayat oldu.
Orada genelde üçüncü tarama biraz uzun sürüyor yani. Bir saat falan. Sonra da e, ben hastaneye giderken Enes Edis'i bakacak. Tamam mı Edis? Tamam mı?
Tamam, tamam.
Aferin sana. İyi, sen kahvaltı yedin mi?
Kapatacağım.
Ne yedin?
Ya, burada gideceğim.
Börek yedin mi?
Sayacağım.
Güzel mi börek?
Bunu kadar
<laughs> Evet arkadaşlar, o zaman orada görüşürüz.
görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hastaneye girdim. Şimdi bekliyorum burada. Belki üç dakika falan. Yani çok bir kişi geldi. O arabada uyuyor. Baba nerede?
O da.
Baban yok burada. Baban arabada. Tam bekliyoruz burada. Merhaba arkadaşlar. Ee, çok şükür dün yoldayken biz çekemedik. Yani dün kontrola gittik. Yani doktor baktık ama bazı ama bayağı uzun sürdü. Çünkü aslında benim randevum saat birde ama erken geldim.
Bir tane vardı.
Yani saat onda.
Erken kaldım.
Bayağı bekledim yani bir buçuk saat.
Bir bebeği görüldü.
Ama çok şükür dokun doktor yani öğle arası gelmeden ne aldı.
Dokun dokun hatta erken
Yani üçüncü tarama testi, yani kan testi aldır.
Hadi
Detaylı ultrason için orada yaptırmıyor sadece.
için
Büyük hastanelerde yani ya Edirne, Tekirdağ, İstanbul.
bir kadar
Edirne en erken yirmi altı Haziran.
için erken yaptı açılan.
Onu da geç yani. Sonra yani ben sordum Tekirdağ gözükmedi daha. O zaman yok yani boş yakın zamanda. Sonra da İstanbul'a baktım. İstanbul vardı. on altı Haziran yani. on altı mı on beş mi?
Hı.
Evet, muhtemelen on altı Haziran'a geleceğim ben İstanbul'a yani. Orada <clears throat> e, yapacağım. Adı ne? Hem kontrolü ama bakarız. Belki de e, uzatabilir yani yirmi üçünde olabilir. Yoksa on dokuzunda. Tamam. Ve arkadaşlar biliyor musunuz bugün e, yani ben geçenki resim yaptım ya, resim hatırladınız mı?
Bir tane
Resim yaptım.
Bitirdim yani. Ee, uzun süre bitirmedim ama çok şükür bitirdim. Yani hoca da bana yar-, bayağı yardım etti. Bugün de sergi var yani okulda. Kaymakam gelecek diye beni çağırdı da ondan biraz sonra Enes bizi almaya gelecek.
Bye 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 bye. Ondan kaçın.
Biz okula gidiyoruz.
Kaçacağım.
Ediz, okula gitmek istiyor musun?
Okula gitmek istiyorum.
Evet, ben de size göstereceğim. Dün biz yani hastaneden sonra Edirne'ye gittik. Niye hep Edirne'ye gittik? Çünkü yani bir sürprizim var. İnşallah çok yakında size paylaşmak istiyorum. Şimdi hazırlıyorum yani Allah acaba. Biraz sonra yani size haber vereceğim. Tamam arkadaşlar, şimdi hazırladık biz.
Ben
Enes'i bekliyoruz. Sonra da okula gideceğiz. Okula gitmeyi çok seviyor. Okula gitmeyi seviyor mu Ediz? He?
okula gitmek istiyorum.
<laughs> Tamam, hazırladık biz. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, okulumuza kimler gelmiş? Evet, eşim ve oğlum gelmiş.
Evet.
Eşimin de tablosunun içerisinde bulunduğu bir resim sergisindeyiz şu an. Acaba İka'nın yaptığı hangisi? Değil mi?
Hangisi?
Sizinle de paylaşmıştı. Hangisi?
Evet evet.
Evet, bir bakalım. Aa İka, sen Yunanistan'a gitmek istiyorsun ya. Kesin bunu yapmışsındır. Yok mu?
Yok be. O resim kursu giden kişi yapıyor.
Bu? Bu da değil. Bu? Bu da değil. Oo, çok güzel.
Güzel bu tasarım yani. Rengine bak ya.
Harikaymış ya. Burada Mustafa Kemal Atatürk var. Bu tabloyu mu çizdin?
Değil, bu Berfin Hoca yaptı.
O da değil. Kim? Ha, Berfin Hoca.
Hocam.
Tamam.
Hocam yaptı. Öğrenciler bence bunlar.
Aha, buldum. Bunu sen yaptın bence. O zaman bu.
Değil.
Şu o zaman kesin, ben Deniz seviyorum ya. Bu mu yoksa? Bu da değil. Evet.
Bu Reyhan.
Evet arkadaşlar, hatırlamışsınızdır.
Bu Berfin Hocam.
Oo, evet, çok güzel.
Güzel. Bu Yaprak Hocam yaptı.
Öyle mi?
Pikachu.
O Pokemon var ya. Bak şu Bulbasaur, şu Squirtle, şu Pikachu, şu Charmander. Şu da Ash.
Hatırladın mı sen adını?
Tabii ki ben ne izlerdim bunu ya.
Harry Potter bu Yaprak Hoca yaptı.
Evet, çok güzel arkadaşlar, bakın. Vay, tebrik ediyorum hakikaten. Efsane güzel ya.
Çok güzel o.
Çok güzel. Ama al işte beni benden alan fotoğraf.
İşte.
Evet, Deniz.
Evet, bu benim ben yaptım.
Arkadaşlar çok güzel bakın. Evet, İka'nın tablosu bu. Hani senin adın yazmıyor kenarda.
Daha yazmadı be. Boş ver.
Daha yazmadı. Anonim yani. Ha?
He?
Anonim.
He? Tek bir tane. Bu artık gidemiyorum yani.
Bu kim? Kim acaba bu?
Giden kişi.
Kimi kasten çizilmiş?
O bir, o yukarıda da o yaptı.
Aa, burada da var. Ediz, bunlar ne? Ne bunlar?
Yumurta diyor. <laughs> Evet. Ben de onun yumurta diyeceğini biliyordum zaten. Çok benziyor. Evet. Bak. Harika ya.
Ya yumurta gibi evet.
Bak. Aa, kedi var burada. Oo, bu da çok gerçekçi ya. Kim yaptı bunu?
Giden abla yaptı ya. Bu işte Fufu abla bilmiyorum. Yani e,
Wow. Çok güzel ya.
belki altı yedi kişi falan geliyor ya.
Evet.
Bu kimin?
Ediz.
Markası ne? Vivo.
Ne bunlar? Ay nasıl gidiyor arabalar bak. Evet.
Projenin e, adı uzaktan kumandalı araba hocam. E, önce devremizi kuruyoruz. Telefona da kodları yükledikten sonra uzaktan telefonumuzla yönlendiriyoruz.
Telefonla yönlendirebiliyorsun. Oo, çok güzel.
Tabii bazı telefonlarda çalışmayabilir hocam. E, birinci şart telefon Android olması lazım.
Hı hı.
İkincisi ise telefonun jiroskopu olması lazım hocam. Yoksa yön veremezsiniz.
Hmm.
Uygulama çalışmaz.
Evet, harika. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
Ben araba çizdim araba.
<laughs> Araba.
Araba çizdim.
Evet.
Araba çizdim ben.
Araba sürecek mi?
Araba çizdim.
<laughs> Sonra bu normal oyuncak araba değil bu, tamam mı? Bu proje. E kızlar siz ne yapıyorsunuz be? Döktüreceğiniz mi yoksa? He?
Yok hocam.
E, yöresel kıyafet mi tanıtıyorsunuz ne? Amaç? Bu yöreye mi ait? Bu yöreye ait.
Evet hocam.
Trakya yöresine ait. E, giyim.
Aslında biz e, kaymakamlığımızda hocam e, kurdele tutacağız.
Tamam.
Tepsi falan tutacağız. O yüzden bunları giydik.
Ha, anladım. Evet, nedir bunlar? Kupalar, madalyalar öyle mi?
Hocam döktüğümüz terlerle bunları aldık.
Oo, evet.
Girdiğimiz maçlardan hepsi.
Hepsi gittiğiniz maçlardan. Nereden nereye? En uzak nereye gittiniz mesela?
Bartın hocam.
Bartın'a, Amasya'ya kadar gittiniz.
Amasya.
Oh maşallah be. Abi bu ne ya? Tüm Türkiye'yi yere sermişsiniz ya siz. <laughs> Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını uluslararası arenada diliyoruz. İnşallah uluslararası.
Uluslararası maça giren de var iki kişi arasında.
Öyle mi? Kim o?
Hocam biri benim, diğeri şu an burada değil.
Aa, çok iyi. Çok güzel. İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum arkadaşlar. Evet kızlar, siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Seramik.
Seramik yapıyorsunuz. Şu an çalıştığınız şey nedir? Çay tepsisi mi?
Gibi.
Çay tepsisi, bardaklar.
Ben fincan yapmaya
Oo, çok güzel. Harika. Bunlar ne? Ha, bunlar da şekillenmemiş. Burada da arkadaşlar birbirinden güzel. Çayın yanına efsane atıştırmalıklar var. <laughs> Evet, bu kavala kurabiyesi. Ee, bu yörede oldukça meşhur. Bunlar ne?
O da e, sadece şekiller değişik.
Ha, hepsi aynı yani aslında.
Hı? E, Şu e, farklı.
Hamuru aynı.
Bu da o, o da yuvarlak bir kurabiye.
Bu ne?
E, o çikolatalı.
Bu? Çikolatalı bu. Tuzlu.
E, o tuzlu. Şunların ikisi tuzlu.
Hmm.
Çikolatalar bunlar da mı sizin tarafınızdan yapıldı?
Onu evet bir şey gelmiş, onun şeyini vermiş. Bir hoca gelmiş.
Tamam. Bu yapay mı? Bu da gerçek.
Yok, bu, bunu da hocamız yaptı.
Evet, Enez'in Büyük Evren Köyü'nde arkadaşlar açılan bir kursta yapılan eşyaları görüyorsunuz. Böyle makromeler, çantalar, birbirinden güzel el işi ürünler burada sergileniyor. Evet arkadaşlar, burada da zeka oyunları standındayız. Burada birçok oyun var. Mesela Cubit, Slami var, e, Metaforms var, küre oyunu var, e, Tangram var, Skipiti var, burada Mangala var, burada da Pentago oyunu var. Ediz, hangisi daha güzel? <laughs> Hangisi daha güzel? He? Hepsi güzel. Evet, az önce gezdiğimiz projeyi arkadaşlar Kaymakam Bey ve Belediye Başkanı kurdele keserek açılışını yapacaklar. Sonra da sergi turu başlamış olacak.
Evet arkadaşlar, tanıdınız mı? Bu işte benim resim oldu. Oo, bir sürü çok güzel yapıyorlar ya. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Oo. Vay be, o çok iyi be. Fotoğraf çekeyim ben madem. Burada da var arkadaşlar. Ee, bunun adı ne? Seramik şekillendirme. Merhaba. Ay, çocuklar yapıyor. Çok güzel ya. Şöyle o çok güzel canım. Kahve fincanı. Hmm, siz kendiniz mi yapıyorsunuz? Maşallah. Çok güzel. Oh. Taekwondo mu? Hmm. Taekwondo bu ne bilmiyorum ben. Arıcılık. Aa, bu bal için galiba. Merhaba. Bu ise arkadaşlar. Ay, hemen de I cannot wait. Merhaba. Şunu örgü. Şu da var. Çantası çok güzel ya. Mesela daha önce orada bir konferans falan çok kalabalıktı. Şimdi resmin yanında durmak zorundayım. Burada bekliyorum size. Size göstereceğim. Çok kalabalık. Kim bilmiyorum. Kaymakam mı kim yani. Bayağı kalabalık yani. Böyle. Böyle arkadaşlar, tüm Enes halkları buraya geliyor. Yani halk eğitim merkezi. Bunu e, burada ben durmak zorundayım bunun yanında. Aslında burada bitmedi ya. Daha böyle şeyler var ama olsun. Öyle. Evet arkadaşlar, sonra bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Enes de tıraşan geldi Edis'le. Hadi bakalım. Edis!
Ne? Ne yedin çocuk ya?
Son bir tane kaldı, yiyecek misin?
Dondurma mı yedin?
Evet. Ha, son kaldı o da.
Oo, tıraş oldu sen.
Ha.
Hadi bakalım.
Hmm, güzel mi?
Evet, daha iyi oldu şimdi. Gidelim eve.
Evet ya, yakışım kaçmıştı hepten.
Hadi Ediz.
Birkaç günde gittim, doluydu.
Enes nereye gittin sen?
Ancak fırsat bulabildim.
Tutma yedim acıdı.
Allah'ım bak kıyafeti bak hemen de batmış ya.
Tabii dondurma yedi, kokoreç yedi bu çocuk.
Yok artık gerçekten mi ya?
Tabii kokoreç de seviyor. Aa.
Aa, o zaman ben de bana da al.
Sen de kavala kurabiyelerini götürdün yukarıda ha?
<laughs> Tamam hadi gidelim.
Aa. Tamam hadi.
Gelecek mesela. Senin annen gelecek, nereye uyuyacak onlar yani? Koltuk da var. Eski bile.
<laughs> Nereye gideceğiz?
Camiye gittim ben. Gittim.
Ne yiyorsun sen?
Balık.
Balık balık yiyor.
<laughs>
Oh tabii teknede taze balık. Taze değil gerçi ama dün dün tuttuk.
Dün. Dün pişirdik.
Evet şimdi yeni bir seyir bizi bekliyor arkadaşlar. <laughs> Açılacağız, balık tutmaya gideceğiz. Hep balık, balık tutalım mı?
Balık tutalım.
İstiyor musun?
İstiyorum ben tutam.
Tamam sen tut. Peki balık tutmayı seviyor musun sen?
Seviyorum.
Yemeği seviyor musun?
Yemek seviyorum. Tekneyi seviyorum.
Her şeyini seviyorum diyorsun yani.
Hatta balık seviyorum. Tekneyi seviyorum.
Teknesi.
Yemek seviyorum.
Hepsini seviyor. Hadi.
Vay be. İka Hanım kaptan oldu ha. Oo, kaptanın seyir defteri, hadi bakalım.
Araba değil, araba, araba gibi değil, yavaş bunu. Power steering yok yani.
Şu an sırtı çekiyoruz ama balık gelebilir, o yüzden. Bekliyoruz.